Bugün sizlerle birlikte böğürtlen reçeli yapacağız. Bir yemek tarifi mutfağına hoş geldiniz. Tarif için gerekli bütün malzemeleri videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oraya hemen ekliyorum. Yarım kilogram böğürtlenim var burada. Biraz böğürtlenimizi tencereye alıyoruz. Yarısı kadarını. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Üzerine şeker ilave ediyoruz. Bir su bardağı şeker kullandım. Yeterli gelecek. Diğer yarısını da ilave ediyorum. Şekerin kalanını da üzerine döküyorum. Bir su bardağı şekeri de ilave ettikten sonra kapağını kapatıyoruz. Daha sonra bir gece şekerin erimesini bekliyoruz. Şimdi sulanmış. Hemen ocağa alıyorum. Kaynatma işlemine geçiyorum. Evet, reçelim kaynamaya başladı şu an. Hemen çok kaynamadan minicik bir tereyağı ekliyorum. Ka- çay kaşığı ucunda. Köpüklenmesini engelliyor. Hem de reçelimizi daha parlak gösteriyor. yirmi beş dakika kıvam alana kadar kaynatıyoruz. Azıcık da limon damlatıyoruz. Bir üç dört dakikada bu şekilde kaynasın. Sonra sıcak sıcak kavanozlara dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, böğürtlen reçelim hazır. Yarım kilogram böğürtlenden iki yüz cc'lik kavanoz çıktı. Bilginiz olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.